Evet, piezo, diamond rinoplasti ya da ultrasonik rinoplasti benim teknik olarak en sevdiğim ve hastalarıma en sık kullandığım teknik. E, piezo cihazı demek ultrasonik törpü, yani ses dalgalarıyla biz bu cihazla yaptığımız ameliyatta ses dalgaları ile kemik ve kıkırdağı kırmadan ultrasonik törpülerle şekillendirmekteyiz. Ne avantajı var? E, kemik ve kıkırdağı kırmadığımız için iyileşme çok daha hızlı olmakta, morluk ve şişlik çok daha az olmakta ve kısa sürede düzelmekte e, ve zarif ve doğal şık burunları çok daha kolay oluşturmaktayız.